Karışımlardan bahsedecek olursak, karışımlar ve özellikleri şeklinde düşünürsek, karışımlar birden fazla maddenin kuralsız olarak bir arada bulunduğu sistemlerdir. Karışımın tanımı bu. Element, bileşik ve karışımın üçünün kıyaslaması, karşılaştırması önemli. Homojen ve heterojen olmak üzere iki çeşit karışım var. Homojen karışım denildiği zaman aklınıza şu gelmesi gerekiyor. Her noktasında aynı özelliği ve bileşimi gösteren karışımlara homojen karışım deniyor. Tek görünümlü, tek fazlı karışımlara homojen karışım deniyor. Örnek ne? Gazoz. Elinizde bir bardak gazoz var. İçeceksiniz. Marka ismi vermiyorum, reklam olmasın. Bir bardak gazoz var. O gazozun siz alt kısmına baktığınız noktası, mesela şu noktasına da baksanız aynı şeyi görürsünüz. Bu noktasına da baksanız aynı şeyi görürsünüz. Bu noktasına da baksanız aynı şeyi görürsünüz. Veya bir tuzlu su. Tuzlu su bu noktasına da baksan aynı şekilde durur. Bu noktasına da baksan aynı şekilde. Bu noktaya da baksan aynı şekilde. Peki heterojen karışım ne? Hemen burada daha iyi anlayacaksınız ikisini karşılaştırınca. Heterojen karışım ise her noktasında aynı özelliği göstermeyen karışımlar deniyor. Çünkü maddeler içinde çözünmüyor. Bu iki şekilde heterojen karışım var. Birisi, ona geçmeden önce bir tane örnek vereyim. Mesela heterojen karışım ne? Elinizde bir bardak su var. Tamam mı? Bir bardak su var. Bu bardak suyun içerisine git talaş at. Yani odun kırıntıları at. Bu ikisi hiç odun kırıntıları suyun içinde çözünür mü? Çözünmez. Parça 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 kalır burada, değil mi? Suyun alt noktasına bakarsın sadece su vardır. Üst yüzeyine bakarsın talaş vardır, bir de su vardır. İşte bakın bu noktasındaki özellikle bu noktasındaki özellik aynı mı? Alt kısımda sadece su var, üst kısımda hem talaş var hem su var. Aynı değil. İşte buna heterojen karışım deniyor. Ve heterojen karışım iki başlık altında inceleniyor. Süspansiyon ve emülsiyon. Emülsiyon. Süspansiyon sıvı içinde katı çözünmeden duran heterojen karışımlardır. Örnek ne verelim buna? Dediğim gibi suyla olabilir. Su ve talaş. Odun parçaları. Suyun içerisinde odun parçalarını attınız. Ne oldu? Suyun yüzey kısmında kaldı. Karışmadı, yani çözünmedi içerisinde. Bu emülsiyonla ilgili örnek ve tanımı ne? Birbiri içerisinde çözünmeyen sıvıların oluşturduğu heterojen karışımlardır. Suyla zeytinyağı örneği. Suyla örneğin bir bardakta su buradaysa zeytinyağını koyduğunuz bakın üst kısımda kalır. Alt kısımda sadece su var, üst kısımda ise sadece zeytinyağı var. O zaman bu bir heterojen karışımdır. Tek fazla bir görünüm yoktur. Yani baktığınızda tek bir şey gibi gözükmez. O zaman baktığınızda tek bir şey gibi gözükmüyorsa o heterojen karışımdır.
Bunu nasıl aklında tutacaksın? 3S yan yana gelmez kuralı var. Örneğin süspansiyonda sıvı sıvı olamaz. Süspansiyon demek ki katı sıvıdır. Ama emülsyon sıvı sıvıdır. Buradaki mantık da o. Çünkü emülsiyonla süspansiyon çok karıştırılıyor. Emülsyon sıvı sıvı karışımlardır. Süspansiyon katı sıvıdır. Süspansiyon neden sıvı sıvı olmaz? Çünkü 3S yan yana gelmez. Bu bir ezber kural. Karışımların genel özellikleri nelerdir? Karışımlar homojen veya heterojen olabilirler. Belirli bir formülü ya da simgesi yok. Elementler neyle gösteriliyordu? Simgelerle, sembollerle gösteriliyordu. Bileşikler formüllerle gösteriliyordu ama karışımların öyle bir şeyi yok. Belirli bir sabit erime kaynama noktaları da yok ama elementlerde ve bileşiklerde vardı. Fiziksel yollarla meydana gelirler ve fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrışırlar. Bu da çok önemli. Bileşikler kimyasal yollarla bir araya geliyordu. Kimyasal yöntemlerle ayrılıyordu. Elementlerin ise fiziksel ve kimyasal yöntemlerle bileşenlerini falan ayırma gibi bir muhabbeti yoktu. Elementler ayrılmıyordu. Fiziksel veya kimyasal yolla. Kendini oluşturan bileşiklerin özelliklerini taşırlar. Neden? Bir bardak suyun içerisine talaşı attınız. Bu talaş yine talaş. Yani yine odun parçası. Su da yine su. Bir özelliği değişmedi. O zaman karışımlarda kendini oluşturan bileşiklerin özelliklerini taşırlar. Bileşenler arasında belli bir bileşme oranı yok. Değişken. İlla talaşlı su denildiği zaman işte 3 gram su olacak, 2 gram talaş olacak diye bir şey yok. Ama bileşiklerde belli bir oran gerekiyor. Farklı cins tanecik içeren maddelerdir karışımlar. Karışımlarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.